Tinder gerçek hayatta olsaydı. Beğenmedim, geç. Hmm, geç. Bu yakışıklıymış. Bundan hayır gelmez, geç. Aa, doktor. Süper like. İşte aradığım aşkı buldum.
Keşke gerçek hayatta da bir insanı beğendiğimiz zaman playlistini görebilsek. Yani sonuçta müzik bir insanın bütün hayatını belli ediyor. Şöyle bir düşündüğün zaman en çok dinlediği şarkıyı görüyorsun ve ona göre sağ ya da sola atabiliyorsun. Çok güzel olmaz mıydı?
Tinder Plus'ın pasaport özelliğinin gerçek hayatta sende olduğunu düşünsene. Bir tıkla Danimarka'dasın. Gerçi biraz soğuk olabilir. Bu mevsimde tercih etmesen bile yazdığın balkon olabilir. Abi çok iyi ya. Kanka artık gerisi senin.
Tinder özellikleri gerçek hayatta olsaydı bayağı net olurdu. Bayağı da güzel olurdu. Bakın şimdi. Ha, hoşlandın at sağa. Hoppa! Swipe right baby. It's a match, right? Mesela arkadaşına denk geldin, swipe left.
Oğlum bakın otobüs gidiyor. Bak vallahi gidiyor. Oğlum koşun. Allah sizi kahretsin. Tamam bekleyin ya. Ben de Tinder Plus var. Geri alırız, merak etmeyin, sıkıntı yok.
Ya bu mahallede de hiç güzel kız kalmamış ki ya. Bir de maksimum iki kilometre öteyi görebiliyorum ben. Hadi şu an üç kilometre oldu desek. Tinder gibi kilometre sayıcımız yok ki. Şöyle biraz yapsam. Baba dürbün var mı evde? Ya böyle taramak çok zor ya.